Herkese tekrar merhabalar. Yazıcımızın bağlantı sorunu nasıl çözülür ve boş kağıt çıktığında ne yapılır isimli bir video yayınlamıştım. Kısa bir short videosu. Şimdi bu videodan sonra telefonda nasıl bağlanılır videosu ihtiyaç oldu. Çok soru geliyordu bu şekilde. Şimdi bununla ilgili Canon cihazlarımızda, yazıcılarımızda Canon Print adlı uygulamayı öncelikle şuradan yükle seçeneğine tuşlayıp telefonumuza yüklüyoruz. Kurulum basit zaten. Yükledikten sonra şöyle ben daha önce yükledim. Böyle bir ekranımız var. Evet, bu ekranda bakın şurada gördüğünüz gibi belge yazdırma seçeneğine geliyoruz. Ve buradan belgelerime tuşlayıp istediğiniz belgeyi telefonda bulup PDF dosyalarını direkt yazdırabilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yazıcımızın telefonumuzla bağlantı kurabilmesi için öncelikle buradaki bağlantı tuşuna 3 saniye 4 saniye basılı tutuyoruz ve burada ışık yandığında, yani bağlantı ışığı yandığında şu diğer ışık sabit şekilde yanmaya başlıyor. Bu şekilde olduğunda ise Wi-Fi'den bağlanıyoruz. Peki ev ağına önce bağlanmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Herkes bilir ama yine de bir gösterelim. Şuradan Wi-Fi'ye girdiğimizde bakın şu anda ev ağına bağlıyım ben. Daha sonra uygulamayı açıyoruz ve PDF dosyamızı yazdırıyoruz. Yazıcı ile ilgili sorunlar yaşıyorsanız 15 kez şu en sağdaki düğmeye basılı tutun ve LED lambamız yansın. LED lamba 15. kez yandığında bırakıyoruz ve tamamen reset atıyoruz. Yazıcımız daha sonra fabrika ayarlarına dönüyor ve tekrar işlemleri en baştan yaparak buradaki bağlantı ayarlarını tekrarlıyoruz. Şimdi evimizin Wi-Fi ağına bağlandık. Yazıcımızın Wi-Fi'ini açtık. Şu anda bağlantı hazır ve belgemizi tuşluyoruz. Bakın burada belgemiz göründü. İleri diyoruz. Burada bazı özelliklerden bahsediyor. Yazdır diyoruz. Ve yazdırmaya başladı gördüğünüz gibi. Evet, çok hızlı bir şekilde yazıcımız çıktığımızı verdi. İşlem bu kadar. Daha önce HP yazıcının sürücüsü nasıl yüklenir videomuz vardı. Çok fazla izlendi. Yine sürücü kurmak için videodan faydalanabilirsiniz. Beğenin, paylaşın lütfen. Hoşçakalın.